Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz YKS bitti artık. Şimdi YKS hakkında biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar YKS öğrencilerimden, kendi öğrencilerimden aldığım bilgilere göre matematik kolay olmuş. Yani orta kolay olmuş ama Türkçesi zor olmuş arkadaşlar. Türkçe belirleyici olmuş arkadaşlar bu sınavda. Gerçi diğer sınavlarda da ben böyle olacağını düşünüyorum da birazdan konuşacağız onları da. Şimdi arkadaşlar matematik sınavının kolay olması aslında çok çalışan, biraz derslerine yoğunlaşan öğrenciler için kötü oluyor yani. Çünkü kötü olmasının sebebi kolay olursa herkes bu sınavı yapıyor arkadaşlar. Yapınca da ne oluyor doğal olarak? Böyle bir yerde yığılma oluyor. Yani belirli bir puan aralığında daha çok yığılma oluyor. O yüzden arkadaşlar ben hani sınavların aslında kolay olmasından ziyade ortaya da bir tık daha zor olmasını tercih ederim. Yani kendim öğrenci olsam bunları isterdim. Onun dışında arkadaşlar Türkçe belirleyici olmuş. Yani Türkçe paragraflar uzun değildi ama öğrencilerin dediğine göre paragraflar uzun değildi ama işte zordu. Yani bize çok zaman kaybettirdi. Türkçeden dolayı biz matematiğe yetiştiremedik diye çok öğrencilerim bana söylediler. Arkadaşlar benim size söylemek istediğim gerçekten önce, bakın önce sınavda bence turlama tekniğiyle ilerleyin. Yani turlama tekniği de nedir arkadaşlar? Önce sorulara bakarsınız, matematiğe baktınız diyelim veyahut da Türkçe'ye baktınız. Gözünüze kestirdiniz birkaç soruyu güzel, yani hemen ben bunu yaparım, bitiririm, diğerine geçerim diye düşündüğünüz soruları önce çözün arkadaşlar. Bakın bu teknik çok önemlidir. Eskilerden beri kullanılır. Bu tekniği mutlaka arkadaşlar deneyin. Hemen soruları çözün. Çözdükten sonra diyelim turlama tekniğiyle çözebildiğiniz bütün kolay, yani size kolay gelen soruları çözdünüz. Çözdükten sonra arkadaşlar başa dönünce hemen artık size baktığınızda zor gelen soruları hemen çözmeye başlayacaksınız. Artık onları çözeceksiniz ve bu size emin olun çok fazla zaman kazandıracaktır aynı zamanda. Bu şekilde sınavı çözün arkadaşlar. Tabii yine siz kendi bildiğinizde yapabilirsiniz. Ben size sadece fikir sunuyorum, bir tavsiye veriyorum arkadaşlar. Siz belki kendinizi daha başka şekilde rahat hissedebilirsiniz. Ben sadece belki zaman kazanırsınız, daha iyi olur, yetiştirebilirsiniz diye bu tavsiyeleri veriyorum. Çünkü öğrencilerim bana gerçekten yetiştiremediklerini söylediler. Yani bana Türkçenin zor olduğu için, paragraflar çok zaman kaybettikleri için matematiği yetiştiremediklerini söylediler. Yani bütün soruları görememişler. Bu da öğrenci için kötü bir şey tabii ki. O yüzden mutlaka arkadaşlar soruların hepsini görmeye çalışın. Ne kadar soru görürseniz o kadar iyi sizin için. Yani soruyu gördüğünüz an o soruyu en azından gördünüz ve psikolojik olarak size o rahatlığı verir ve o soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar belki de. Hani görememekten daha iyi. Sonuçta göremezsiniz, hiç çözemezsiniz. Onun dışında arkadaşlar DGS öğrencilerim de bana DGS nasıl olacak hocam ya bu YKS ile paralel mi olur diye soruyorlar. Arkadaşlar ben matematiğin yine orta kolay derecede geleceğini bekliyorum. Yani matematik bence yine orta kolay derecede gelecek. Türkçe yine belirleyici olacaktır. Ama matematik içinde bakın bunu daha önce de söyledim. Problemler veya sayısal mantık.
Bu konular içinde arkadaşlar 2 veya 3 tane belirleyici soru olacak. Yani bu belirleyici sorular çok çalışan öğrencilerin, sürekli çalışan, bol bol soru çözen öğrencilerin yapabileceği sorular olacak. O yüzden arkadaşlar problemlere ve sayısal mantığa mutlaka yüklenin. Bakın son 15 gün kaldı. Ben kendi kanalımızda da paylaşıyoruz arkadaşlar. Problemleri fullemek için ne yapmanız gerekiyor? Bugün veya yarın yine bir video paylaşacağım. Problemlerde size kısa yollar vereceğim arkadaşlar. Kesin taktikler vereceğim. Bu taktikleri uyguladığınız zaman arkadaşlar problemleri fullleyeceksiniz inşallah arkadaşlar. Dediğim gibi problemlerden veya sayısal mantıktan kesinlikle 2 veya 3 tane belirleyici soru gelecek diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu her sene böyle oldu. Bu sene de ben böyle olacağını düşünüyorum. Zaten matematik dediğim gibi orta veya kolay bekliyorum ya da orta kolay bekliyorum arkadaşlar. Ama belirleyici sorular mutlaka olacak arkadaşlar. Ona göre siz de problemlere veya matematiğe iyi çalışın. Eşit ağırlıklı öğrencilerim de yine turlama tekniğini ben kullanmalarını öneriyorum arkadaşlar. Yani Türkçe'ye geldiğinde Türkçe yine belirleyici olacak diye düşünüyorum. Türkçe'de bu biraz daha zor olur arkadaşlar. Yani hemen sorulara bakıp gözünüze kestirmek, ben bunu çözerim demek daha zor olur matematiğe nazaran. Ama baktığınızda hemen ben bunu çözebilirim diyebileceğiniz sorular varsa Türkçe'de önce onları çözmenizi öneririm. Ardından dediğim gibi turlama tekniğinde başa dönüp tekrar zor gelen, yani gördüğünüzde gözünüzün korktuğu soruları rahat rahat çözün arkadaşlar. Böyle yaparsanız vaktiniz yetişir. Türkçeyi bitirip matematiğe de geçebilirsiniz. Eğer matematikten başlamadıysanız, zaten çoğu eşit ağırlıklı öğrencilerimiz matematikten başlamıyor arkadaşlar. Yani matematik işlemler olduğu için beyni biraz daha yoruyor. Direkt Türkçeden başlıyor arkadaşlar. Bu da iyi bir yöntemdir. Çünkü matematik gerçekten beyni yoruyor. Ama şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim Türkçeden başladınız. Türkçeyi biraz 15, 20, 25 soru çözdünüz arkadaşlar. Biraz beyninizi dinlendirmek için matematiğe geçebilirsiniz. Aynı şekilde matematikten başladınız. Eşit ağırlık öğrencileri için söylüyorum. Matematikten başladınız, Türkçe'ye geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde beyninizi dinlendirerek, sürekli paragraf çözmeyerek ya da sürekli işlem yapmayarak bu şekilde sınavı tamamlayabilirsiniz. Bu da size yardımcı olur. Bu teknik de yardımcı olur arkadaşlar. Size zamanınızı daha iyi harcamanıza yönlendirir. Arkadaşlar dediğim gibi ben DGS'yi de ve KPSS'yi de bu şekilde bekliyorum. Yani yine matematik orta kolay olur, Türkçe yine belirleyici olur. Ama matematik içinde kesinlikle 2 ya da 3 tane belirleyici sorular olur. Ben bu sene soruları sayısal mantıkta veya problemlerde bekliyorum arkadaşlar, belirleyici soruları. Bence problemlere ve sayısal mantığa iyi odaklanın. Daha çok yüklenin. O konular üzerinden daha bol bol sorular çözün arkadaşlar. Önerebileceğim tavsiyeler bunlardır. Herkese başarılar arkadaşlar. Umarım DGS hepiniz için çok güzel geçer. Herkes istediği yerlere gelir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, iyi günler arkadaşlar.